Şimdi yolda gelirken mesela camilerde salavatlar yükseliyordu. Bu müthiş bir ortam oluşturuyor, müthiş bir aura oluşturuyor. Yani aslında şu anda biz bütün kainatla Allah'ın rububiyetine karşı ubudiyetle mukabele etme fırsatını ve bu şekilde bütün yeryüzündeki ve gökyüzündeki varlıkların Allah'ı sena etmesine, bunlara eşlik etme fırsatını Allahu Teala bize bugün de veriyor. Bugün çok kritik, önemli bir gün. Yani birçok gün önemi var ama bugün özellikle Berat Kandili, yani Kadir Gecesi'nin benzeri gibi. Allah'ın, Allahu Teala'nın özellikle bugünlerde celal sıfatına biraz daha şahitlik ettiğimiz bugünlerde onun cemalini, rahmetini celbetmek için müthiş bir fırsat. Allah istifademizi artırsın. Ala Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Berat Kandili ve Berat Kandili gibi gecelerin hususi olmasının sebeplerini, bir de mantığını üstadımız şu şekilde ifade ediyor. Diyor evet, nasıl ki bir padişah müdde-i saltanatında belki her senede ya Cülûs-ü Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Yani insanda da özellikle seçme duygusu vardır. Allahu Teala da günler arasında seçtiği günler vardır. Azametini, rahmetini, şefkatini bir nevi yani bütün insanlara ihsanlarını kat kat daha fazla vermek için seçtiği günler diyebiliriz. Üstadımız diyor ki raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil. Mesela normal günlerde bire on, bir sevaba bire on veriyor diyelim. Normal kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına, özel ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına doğrudan doğruya layık ve sadık milletini. Burada bir parantez açıyor üstadımız, yani böyle bütün insanlığa değil, layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Şimdi yolda gelirken mesela camilerde salavatlar yükseliyordu. Bu müthiş bir ortam oluşturuyor, müthiş bir aura oluşturuyor. Yani aslında şu anda biz bütün kainatla Allah'ın rububiyetine karşı ubudiyetle mukabele etme fırsatını ve bu şekilde bütün yeryüzündeki ve gökyüzündeki varlıkların Allah'ı sena etmesine, bunlara eşlik etme fırsatını Allahu Teala bize bugün de veriyor. Eğer ki biz böyle bir fırsattan, yani Bu şekilde böyle bir olaydan, böyle bir halkadan geri kalırsak büyük bir zarar içinde olmuş olacağız. Onun için yani özellikle bu gece üstadımız birazdan söyleyecek. Yani çok her saniyesini olabildiğince dopdolu geçirmek lazım ve elzemdir. Evet, perdesiz huzuruna ve has iltifatına, fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Bugünün önemi genel olarak özellikle Allahu Teala'nın seçtiği günlerde genelde mantıksal olarak böyle bir tercihte bulunuyor. Bunu anlamamız için üstadımız bu şekilde bize ifade ediyor. Beraat kelimesi, yani beraat kelimesi ve beraat kelimesinin Türkçeleşmiş şekli. Beraat kelimesinin anlamı iki şey arasında ilişki olmaması, yani bağlantının kopması, kişinin bir yükümlülükten kurtulması veya yükümlülüğünün bulunmaması, yani beraat etmesi anlamına gelir. Şaban'ın on beşinci gecesinde Müslümanların Allah'ın affı ve bağışlaması ile günah yükünden kurtulacağı umularak bu geceye beraat denmiştir. Beraat gecesi için Arapça eserlerde Şaban'ın ortasındaki gece, mübarek gece ve rahmet gecesi, vesak yani belge gecesi, yani kurtuluş belgesini alabileceğimiz bir fırsat gecesi olarak terkipler kullanılmıştır. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri vardır, hadisleri vardır. Bunlar çok kritik öneme sahiptir. Burada İbn-i Mace'den, Tirmizi'den ve Buhari'den var. Yani bunlardan duyduğumuz söz ha bizatihi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam karşımıza geldi ve bize böyle beyan etti. Ha Buhari'den, ha Tirmizi'den, ha Ebu, Ebu Davud'dan duymuş. Yani duymamız aynı bunun gibidir. Onun için direkt Resul-i Ekrem Efendimiz bize hitap ediyormuş gibi bu ifadeleri alıp o şekilde tatbike gayret etmemiz elzemdir. Efendimiz diyor ki Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu hemen rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar bu şekilde devam eder. Bu gece başka bir hadis-i şeriflerinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Buhari'de geçen bir hadistir. Bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir. Allah Teala bu gece Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları cehennemden kurtarır. Ancak kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, akrabaları ile münasebeti kesenlerin, gururlu ve kibirlilerin, Ana babasına asi olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne bakmaz. Yani bu madde madde aslında açılması gereken ifadeler. Yani burada Allah'ın rahmetinin tecelli etmeyeceği kalpler ve aynelerden bahsediyor. Yani Müslümanlara karşı kin beslemek, zaten şirk koşma, evet şirk koşma bir zahiren, evet inşallah şirk koşmuyoruz bile bile ama insan bilmeyerek bazen bazı olayları sebeplerden bilmesi sebebiyle bilmeden de olsa bazen şirk koşabiliyor. Onun için her an bir huzur halinde olmak, Allah'ın huzurundaymış gibi bir yaşam sürdürmek bu konuda bizi bu tehlikeden kurtaracaktır Allah'ın izniyle. Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenler. Yani onlarca güzel hasleti ve iyiliği var, güzel yanları var. İşimize gelmeyen veya aklımızın almadığı veya zahiren kötü görünen bir huyundan dolayı biz hemen üzerine çizgi çizebiliyoruz. Ve hemen ona karşı bir kin veya nefret barındırabiliyoruz. Bu büyük büyük bir hatadır. Yani toplumdaki uhuvvete büyük bir darbedir. Bunun ana sebeplerinden ve bunu besleyen ana kaynaklardan bir tanesi gıybettir. Gıybet, gıyabında bir kişinin arkasından kendisi yanımızda olsaydı hoşnut olmayacağı sözleri söylemektir. Söyleyeceğimiz şeyler doğru olsa bile, eğer yalansa zaten hem yalan hem iftiradır. Hem gıybet hem iftiradır. Eğer doğru olsa gıybettir. Gıybet de bir toplumu yerle bir eden, aslında zahiren görünmeyen ama insanlar arasındaki uhuvveti, bağı ve arasındaki sevgiyi, muhabbeti bitiren çok tehlikeli bir zehir hükmündedir. Onun için Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin buradan, bu, bu rahmetten istifade edememesi bundan dolayı olsa gerektir. Onun için ne kendimiz bu gıybet konusunda herhangi küçük de olsa, küçüğüne büyüğüne bakmadan bir girişimde bulunmayalım veya yanımızda herhangi bir şey olduğu zaman ya müdahale edeceğiz, eğer mü- mümkün değilse orayı terk edeceğiz veya hiçbir şekilde iştirak etmememiz gerekiyor. Akrabaları ile münasebeti kesenler, Üstadımız bir yerde Risale-i Nur'da kebair günahları söylerken akrabalardan bağı koparmak kebair günahlardandır. Ekberül kebair günahlardandır. Yani en en büyük günahlardandır. Yani şu anda hepimiz de sosyal hayatımızda maalesef yani iletişim, birisine ulaşmak veya görüşmek veya araçlarla onları ziyaret etmek çok daha kolay ve mümkün olmasına rağmen daha çok bireyselleşmiş bir hayat sürdüğümüz için, biraz da bencil bir hayat sürdüğümüz için bu noktada burada zayıf not alıyoruz maalesef. Olabildiğince bir telefon da olsa, bir görüntülü konuşma bile olsa veya aracı varsa yüz yüze hürmeten ziyaret etsek Allah'ın izniyle bu, bu şekildeki ekberül kebair günahtan kendimizi kurtarmış olacağız. Kebair günah dediğimiz zaman direkt hemen zina, alkol veya işte şirk gelmemesi gerekiyor. Bunlar da Allah katında çok değerli şeyler. Gururlu ve kibirlilerin, bu işte en tehlikelerinden bir tanesi bu. Çünkü bundan sıyrılmak, ve kendini alıkoymak gerçekten çok zordur. İnsan acziyetini ve fakriyetini bilse, her an tefekkür halinde olursa, yani şu anda benim konuşmam için bütün kainatın var olması gerektiğini bilirse ve benim yok olmam için herhangi vücudumdaki bir sistemin var olmaması, yani mesela kan akışı dursa yeterlidir, kalp dursa yeterlidir, beyinde bir damar tıkansa yeterlidir. Yani bu kadar aciz ve fakir olan bir kul hem kendisi hem de başkalarına karşı gururlanması Allah katında çok kötü bir haslettir ve ne olursa olsun karşıma kibirle gelmeyin diyor Allahu Teala. Onun için bu konuda da çok dikkatli olmak lazımdır, elzemdir. Ana babasına asi olanların, yani illa onları dövmek değildir. Yani onların gönlünü hoş edin diyor Allahu Teala. Yani Kur'an'da sanki böyle farz ve emirler deyince illa işte beş farz namaz veya işte oruç gibi ifadeler arıyoruz. Ama ayetlere bakın, diyor ki mesela bunu yapmayın diyor. Yani yapmayan diyen alemlerin Rabbidir, yapmayacaksın. Bu da bir emirdir. Evet, farz kılmamış insanın acziyetinden ve zayıf olmasından dolayı farz kılmamış. Ama yani farz gibidir, bir emirdir. Yani onun da yerine getirilmesi çok çok önemlidir ve içkiye devam edenlerin yüzüne bakmaz diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Üstadımızın da bize bir mektubu var. İnşallah Kastamonu Lahikası'nda geçen o mektubunu okuyacağız bir kısmını. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu medrese Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde. Bütün senenin çekirdeği, yani yılın geri kalanı bu çekirdekte nevşünema bulacak. Yani bu gecenin nasıl geçirildiği çok çok önemlidir. Kutsi bir çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin, yani insanların gelecekte neler yapacağı, neler olacağı, gelecek olan nimetleri, beşeriyenin programı nev'inden olması cihetiyle Leyle-i Kadir'in kutsiyetindendir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi her bir hasene. Ve hasene deyince illa yani Kur'an okumak veya namaz kılmak değildir. Abdest aldığında da bir hasenedir. Birisine güzel bir söz söylediğinde hasenedir. Evden medreseye gitmek için adımını attığında da hasenedir. Yani beş yüz adım attığın zaman beş yüz çarpı yirmi bindir yani. Bugün gerçekten elli yıl ömrü, Üstad bir yerde ifadesinde öyle söylüyor. elli yıla denk gelecek. Bütün elli yıl boyunca full ibadet ettiği bir hayat düşün. Bütün anlarını işte böyle kutsi ve dop dolu ve fırsatlarla dolu bir gece. Her bir hasenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta da her bir ameli salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı yirmi bine çıkar. Harf diyor, kelime veya sayfa cümle demiyor. Allah kelimesi beş harf ise beş çarpı yirmi bindir. Yani yüz bindir. Sair vakitte on ise, diğer vakitlerde on ise şuur-u selasede, yani bu üç aylarda yüze ve bine çıkar.
Ve bu kutsi layeli meşhurede, bu gecelerde, önemli gecelerde, meşhur gecelerde on binler, yirmi bin veya otuz binlere çıkar. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Şimdi bunu söyleyen Bediüzzaman Hazretleri'dir. Kur'an'da hiçbir zaman abartma olmaz haşa. Her şeye hakkı ne kadarsa o kadar ifade kullanır. Kur'an'ın bir vekili olan Bediüzzaman ve asır müceddidi olan Bediüzzaman'da da dolayısıyla abartma yoktur. Burada ne diyorsa öyledir. Buna kat'i şekilde kanaat etmemiz gerekiyor. Çünkü asrın imamı konuşuyor. Evet, yani böyle bir bilgiye ulaşmak, evet bu zamanda bilgiye ulaşmak çok kolaydır ama doğru bilgiye ulaşmak çok zordur. Aha size doğru bilgi. Üstadımız bu şekilde hiçbir şüphe yer vermeyecek şekilde bize hem hadisten hem Kur'an'dan bizim anlayacağımız şekilde net ifadelerle bize söylüyor. Böyle bir fırsat varsa bu fırsatın hiçbir şekilde kaçırılmaması gerekiyor. Şimdi üstadımız bu mektubunda tevbe, istiğfar ve salavatla ilgili birkaç ifadesi oldu. Tevbe, istiğfarla ilgili birkaç e, hadis-i şerif, bir de salavatla ilgili birkaç şey söylemek isteriz. Allah-u Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğini bu gecede müjdelemiştir. Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben günde yüz kere istiğfar ederim diyor. Bütün günahları bağışlanmış. Yeryüzündeki ve gökyüzündekilerin sultanıdır. Yüz kere istiğfar ediyor. Günahı da yok. Cennetle de müjdelenmiş. Cennet zaten onun için yaratılmış. Böyle bir zat eğer yüz defa istiğfar ediyorsa bizim yüz bin defa etmemiz gerekiyor. Yani istiğfarı ağzımızdan sadece bu gece değil, dilimizden ve kalbimizden. Resulullah'a aleyhissalatü vesselam'a Miraç'ta üç şey verildi. Müslim'deki bir hadistir. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi. Şimdi salavat getirmek dedi üstadımız. Salavat biz böyle yani sanki böyle ekstra bir şeymiş gibi. Evet elhamdülillah yaygındır ama önemini biraz daha inşallah kavrayacağız üstadımızın ifadeleriyle ve buradaki bir hadisi şerifle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmeyi Allahu Teala emretmiştir. Ayetle sabittir. Ayrıca hadis-i şeriflerde salavat getiren bütün sıkıntıların giderileceği bildirilmiştir. Ayet-i kerimede mealen şöyle diyor. Şüphesiz ki Allah melekleri, Allah ve melekleri, Allah ve melekleri peygambere çok salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Getirin diyor ve selam verin. Yani bu da bir nevi emirdir. Ubey bin Kab radıyallahu anh diyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselama ya Resulallah ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar getirmem gerekir diye sordum diyor. Dilediğin kadar yap buyurdu.
Dualarımın dörtte birini salavat-ı şerife ayırsam uygun olur mu diye sordum. Übey bin Ka'b soruyor ona. Dilediğin kadarını ayır ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerife ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar yap ama artırırsan senin için iyi olur buyurdu. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur? Deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o takdirde Allah bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar. Bunun, ya şimdi bu hadiste insan diyor nasıl yani? Birazdan üstadımız hemen nasıl olduğunu ifade edecek, söyleyecek. Üstadımız diyor ki o zat-ı akdese ve o şems-i ezel ve ebede biz çendan, gerçi nihayetsiz uzağız, yanaşamayız. Fakat onun ziya-i rahmeti, onun rahmet ışığı, nuru onu bize yakın ediyor. İşte ey insan, bu rahmeti bulan ebedi tükenmez bir hazineyi nur buluyor. O hazineyi bulmanın çaresi, asrın doktoru bize bir ilaç söyleyecek. Rahmetin en parlak bir misali ve mümessili ve o rahmetin en beliğ bir lisanı ve dellalı olan rahmeten lil alemin, alemlere rahmet olarak gönderilen ünvanıyla Kur'an'da tesmiye edilen Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sünnetidir ve tebaiyetidir. Kesin çözüm, net cevap. Yani ne yapacağını bilmeyenler için bu yeterlidir. Ve bu rahmeten lil alemin olan rahmeti mücessemeye cisimleşmiş rahmettir. Allah'ın rahmet sıfatı nasıldır? Resul-i Ekrem'e bakıyoruz. Aha böyledir işte. Evet ve bu rahmeten lil alemin olan rahmeti mücessemeye vesile ise salavattır. Evet, salavatın manası rahmettir. Ve o zihayat, mücessem rahmete, cisimleşmiş rahmete, rahmet duası olan salavat ise o rahmeten lil alemine ulaşmak için vesile, bir aracı. Öyleyse sen salavatı kendine o rahmeten lil alemine ulaşmak için vesile yap ve o zatı da rahmeti rahmana vesile ittihaz et. Resul-i Ekrem'e uğramadan hiç kimse Allah'a tabiri caizse ulaşamaz. Hiç kimse. Onun yoluna uğramadan, onun pratiklerine uğramadan, onun çizdiği şeriata uğramadan hiçbir şekilde Allahu Teala bir adım bile yaklaşamaz.
Geri kalanların hepsi onun nurundan kaç damla almışsa o kadar yanaşabiliyor. Umum ümmetin, bütün ümmetin rahmeten lil alemin olan aleyhissalatu vesselam hakkında hadsiz, sınırsız bir kesretle, çoklukla, rahmet manasıyla salavat getirmeleri, rahmet ne kadar kıymetli bir hediye ilahiye ve ne kadar geniş bir dairesi olduğunu parlak bir surette ispat eder. Elhasıl, hazine-i rahmetin en kıymetli pırlantası ve kapıcısı Zat-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam olduğu gibi en birinci anahtarı dahi kapıyı gösterdi. İki tane anahtar verecek. Birinci anahtar Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bütün fiillerimizde, sözlerimizde, güne başlarken, yatmadan, bütün hayırlı işlerimizde her ana Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamayı unutmamamız gerekiyor. Çünkü bir daha söylüyor, hazine-i rahmetin en kıymetli pırlantası ve kapıcısı Zat-ı Ahmedi aleyhissalatü vesselam olduğu gibi en birinci anahtarı dahi Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ve en kolay bir anahtarı, en kolay salavattır. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim'in sırları hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata ve onun bütün al ve ashabına, senin rahmetine ve onun hürmetine yaraşır şekilde salat ve selam eyle. Bize de senden başka hiçbir mahlukunun merhametine ihtiyaç bırakmayacak bir şefkat ve rahmetle merhamet eyle. Amin demiş Üstadımız on dördüncü lem'ada. Evet, şimdi böyle bir gün hayatımızda çekirdek hükmünde dedik. Bu tür çekirdekler nefşü nema bulup hayatımızın geri kalanını daha anlamlı, daha Allah'a, Allah'ın razı olacağı bir şekilde yaşamaya vesile olan günler. Çünkü bu bir yolculuk. Yani bazı mesela programlarda, yarışmalarda şöyle bir şey vardı mesela, bir şey kazanıyor. Diyor ki bir dakika içerisinde şu marketten ne kadar şey alabiliyorsan al. Yani taşıyabildiği kadar malzeme alıp oradan çıkıyor. İşte zaten dünya burası öyle bir şey. Yani tarla hükmünde. Ama bazen özellikle böyle günlerde, böyle gecelerde Allahu Teala diyor ki serbest, sabaha kadar. Ne alıyorsan, ne kadar alabiliyorsan al ve oradan çık. İşte böyle böyle bir yolculukta, böyle bir fırsatta insan yapamadığı veya yapmaktan pişman olduğu her iki tarafta da negatif yönde de istiğfar ve pozitif yönde de kar olarak insan bu tür günlerde bu hayatını çok daha nurlandırabilir. Üstadımız böyle bir sürecin, yani insanın hayatındaki bu tür önemli gecelerde yaptığı yolculuktan dolayı önemli olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü bu geceyi mesela ihya ettik. Neden?
Yani bunun bir devamı olması gerekiyor değil mi? Biz, biz bir hazırlık yapıyoruz ve sonrası için biz çantamızı tabiri caizse dolduruyoruz. İşte insan bir yolcudur diyor üstadımız. Bu yolculuk ise alemi ervahtan, ruhlar aleminden, rahmi maderden, anne karnından, sahabetten, çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Biz şu anda bu yolculuğun çok cüz'i bir noktasında ama en kritik noktasındayız. Çünkü bundan sonrasının nasıl olacağı bu günlere bağlı, bu gecelere bağlıdır. Böyle bir yolculukta insan malzeme biriktirmesi lazım, bir bilet alması lazım. Çünkü farklı noktalardan değil mi? İşte kabir, berzah, haşir, sırat, bunların hepsinde farklı biletleri var. İşte bu geceler bu konuda çok ehemmiyet arz ediyor. Madem ki yolcuyuz ve yolumuzda da ölüm gibi bir hadise var, o zaman bu hayat yolunda dikkatli ve çok ihtiyatlı yürümek gerektir. Çünkü insanın bir kelimede, insan bir kelimeyle kafir olabilir mi? Bak o kadar ince bir kritik bir yerdeyiz yani. Öyle bir yerdeyiz, öyle bir mekandayız. Yani sınavın gereği bu. Bir sözde, bir göz kırpmada, hatta yanlış atılan bir adımda bile batmak tehlikesi var. Ve öyle bir yolda yürüyoruz. Üstadımız başka yerde diyor ki, dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam tamamladıktan sonra yine onları gönderen Halık-ı Zülcelal'lerine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Çünkü asıl memleket burası değildir. Asıl yurt, asıl dostların olduğu. Yani bu dünyadaki hiçbir istediğimiz burada tam anlamıyla yerine gelmiyor. Biz burası için dizayn edilmiş bir yapıda değiliz. Kalbi hiçbir isteğimizin karşılığı burada yoktur. Allahu Teala israf yapmaz. Eğer bunları istetiyorsa vereceği bir yer vardır. İşte bu yolculuktaki üstadımız iki tane daha kritik madde bize gösterecek. Yedinci sözde bir yerde şu şekilde bir ifadesi var üstadımızın. Diyor ki o bilet ve o bilet, hani bir kesinti olarak aldım. O bilet senet ise başta namaz olarak. Az önce söylediğim her şey namaz yoksa neredeyse hiç hükmündedir. Namaz geliş, yani namaz yoksa büyük, çok büyük bir problemdir. Allah'ın huzuruna çıkacak bir şeyimiz kalmıyor yani. Orada en rahat, bütün ihtiyaçlarını karşılamama rağmen huzuruma gelmemişsin, bugün hayırdır huzuruma geliyorsun diyecektir. Kovun bunu diyecekler yani. Huzurumdan kovun diyecektir. İşte bilet ve senet ise başta namaz olarak edai feraiz, farzların yerine getirilmesi ve terk-i kebairdir. Büyük günahları terk etmektir. Tek başına yapamıyorsam bir dostla yapabilirim. Bir dost yetmiyorsa bu şekilde nurani ve mübarek bir cemaat beni Allah'ın izniyle hem farzıma Farzıma doğru itecek beni, eksiklerimi tamamlayacak ve kebairden de beni alıkoyacak. Öyle midir diye diyor üstada. Diyor ki evet, bütün ehli ihtisas ve müşahadenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla Resul-i Ekrem ve öncesi ve sonrasındaki bütün insanların altına imza attığı bir, bir hakikattir bu. O uzun ve karanlıklı ebedül abad, sonsuzluğun sonsuz oluşu yolunda zad-ı zahire, yani bizim gıdamız, ışık, nurumuz ve burak bizi oraya taşıyacak. Ancak Kur'an'ın evamirini imtisal, Kur'an'ın emirlerini uygulamak ve nevahisinden içtinab ile, yani yapmayın dediklerini yapmamak ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. Yoktur demiyor. Kabrin kapısına kadar işini görür, fen de görür, felsefe de görür, bir iş, bir meslek, onun için uğraşmak, çalışmak. Ama bu söyledikleri göz ardı etmemek şartıyla bunlar bile ibadet hükmüne geçebilir. Ama asli vazifemizi atlayıp bunları asli vazife yapıp asıl vazifeyi ikinci, üçüncü, beşinci plana attığımızda burada büyük bir hasaret ortaya çıkıyor. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. Yani pikniğe gittiğimizde bu pet bardaklar, tabaklar götürüyoruz. Gidiyoruz, yiyoruz, işimizi hallediyoruz ve çöpe atıyoruz yani. Bu dünyadaki ahirete taşınmayacak olan bütün her şey, masivanın hepsi aynen o piknikte çöpe attığımız malzemeler gibidir. Allah feraizlerimizden eksik olmaması nasip eylesin. Kebairlere girmemeyi nasip eylesin. Ve kabir kapısına selametle varmayı nasip eylesin. İnşallah bir duayla bitireceğiz. Amin. İlahi, nezdimizde bir emir ile o zaman ayrılır. Ayetinde buyurduğun mükerrem Şaban ayının on dördüncü gecesi en büyük tecellin ile bildiğimiz, bilmediğimiz, senin bildiğin bela ve musibetleri bizlerin üzerinden kaldırmanı diliyoruz. Şüphesiz sen sonsuz güç ve kuvvet sahibisin. Lütuf ve ihsanı bol olan Rabbimizsin. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından ihtifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal. Ya Rabbi ve ya Rabbi semavati vel aradin. Ya Haliki ve ya Haliki kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap.
Ve bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi ve Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı, demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve bizi ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl. Amin, amin, amin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Başta Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam yüz yirmi dört bin peygamber, Bediüzzaman Hazretleri yüz yirmi dört milyon evliya ve bütün ölmüşlerimizin ruhuna, kainattaki zerratlar ve mürekkebatlar adedince El Fatiha ma'as-salavat.